Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Merak ettiğiniz ya da yapmış olduğum tariflerde kafanıza takılan herhangi bir şey olduğunda yorum bölümüne yazarsanız sizlere oradan dönüş yaparım. Ve yine bugün çok lezzetli bir tarifle sizlerin karşısındayım. Hem lezzetli hem de pratik bir tarif olan tepside kadayıf yapacağız. Tepside kadayıf için gerekli olan malzemelerimiz: şerbetimiz için üç su bardağı şeker, üç su bardağı su ve de limon suyu olacak. Diğer malzemelerimiz ise altı yüz gram kadar kadayıfımız var, bir kase ceviz içimiz var ve iki yüz gram kadar da tereyağımız var. Şimdi öncelikle şerbetimiz soğuk olacağı için şerbetimizi yaparak başlayabiliriz. üç su bardağı suyumuzun içerisine şekerimizi koyuyoruz. Şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz ve daha sonra orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra limonumuzu sıkabiliriz. beş altı damla limon sıkmanız yeterli olacaktır. Daha sonra on beş dakika kaynayan şerbetimizi kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz çünkü oda ısısında soğuk olacak. Daha sonrasında şerbetimiz olduktan sonra diğer işlemleri yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimizi hazırladık. üç su bardağı suyla üç su bardağı şekerimizi tenceremizin içerisine aldık ve limonumuzu sıkarak kaynattık. on beş dakika kaynatılan şerbeti soğumaya bıraktık. Şimdi diğer işlemimize geçebiliriz. Kadayıfımızı öncelikle isterseniz bu şekilde elinizle didikleyebilirsiniz. Küçük parçalara ayırabilirsiniz. Ya da isterseniz bir bıçakla küçük kesebilirsiniz. Bir miktar küçültmekte fayda vardır. Daha lezzetli oluyor. Çünkü böyle bütün bütün yaparsak tereyağı içerisinde o kadar güzel işlemeyecek ve lezzetli olmayacak. Biraz küçültmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi ben biraz didikleme işlemini gerçekleştireyim. Daha sonrasında tereyağıyla kadayıfımızı buluşturalım. Ve güzelce didiklediğimiz kadayıfımızı şimdi tereyağıyla buluşturma zamanı. Üzerine eritmiş olduğumuz tereyağını güzelce gezdiriyoruz. Üzerine gezdirdikten sonra da harmanlama işlemi yapacağız. Tereyağıyla kadayıfımızı birbirine güzelce harmanlayacağız.
Şimdi bir miktarını koyduktan sonra elimizle güzelce karıştıralım. İyice tereyağının kadayıfa işlemesini sağlayalım. Daha sonra alttaki kadayıfları üst tarafa doğru çıkaralım ve kalan tereyağını tekrar kadayıfımızın üzerine dökelim. Şimdi tekrar tereyağımızı gezdiriyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Şimdi son kalan tereyağımızı da kadayıfımızın üzerine döküyoruz. Son bir karıştırma işlemi yapıyoruz ve sonrasında tepsimizin içerisine alacağız. Tereyağının hepsini birden dökmeyerek bu şekilde kademeli koyarsak daha güzel ıslanmış olacak kadayıfımız. Şu anda her yeri tereyağıyla buluşmuş oldu. Şimdi güzelce tereyağıyla harmanlamış olduğumuz kadayıfımızı kenara alıyoruz. Kadayıfımızın yarısını tepsinin alt tabanına seriyoruz ve daha sonrasında elimizle ya da herhangi bir tepsiyle, borcamla da olabilir, üzerine baskı uygulayarak güzelce kadayıfı yapıştırıyoruz tepsiye. Ve kadayıfımızın alt tabanını oluşturduk. Kadayıfımızın yarısını alt tabanına güzelce serdik. Şimdi üzerine baskı uygulama zamanı. Söylediğim gibi dilerseniz bu şekilde ellerinizle baskı uygulayabilirsiniz. Kadayıfımız yağlı olduğu için zaten güzelce yapışıyor ama elinizle uygulamak istemezseniz de söylediğim gibi bir tepsiyle ya da herhangi bir borcamla da baskı uygulayabilirsiniz. Şimdi güzelce baskıladıktan sonra üzerine cevizini serpeceğiz. Ve gördüğünüz gibi kadayıfımızın tamamı tepsimizin tabanına yapışmış oldu ve çok güzel bir şekilde de baskılamış olduk. Şimdi üzerine cevizini serpelim. İsterseniz fıstıkla da yapabilirsiniz ya da fındıkla da yapabilirsiniz. Ve miktarını da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok cevizli seviyorsanız miktarı artırabilir ya da daha az da kullanabilirsiniz. Ve cevizlerimizi de tepsiye yerleştirdikten sonra şimdi kalan kadayıfımızı cevizlerimizin üzerine kapatıyoruz. Yine her yerine eşit olacak şekilde kadayıfımızı güzelce cevizlerimizin üzerine yerleştirelim.
Ve kalan bütün kadayıflarımızı da cevizlerimizin üzerine koyduktan sonra yine alt tabakada yaptığımız aynı işlemi tekrar uyguluyoruz ve kadayıfımıza güzelce baskı uygulayarak tepsimize bastırıyoruz. Ve kadayıfımız hazır. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen ya da iki yüz derecelik fırında alt ve üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Sonrasında fırından çıktıktan sonra beş dakika dinlendireceğiz ve soğumuş olan şerbetimizle buluşturacağız. Şimdi öncelikle kadayıfımızı fırınımıza götürelim. Evet arkadaşlar, kadayıfımız pişti. Fırından çıkardıktan sonra beş dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekledik ve şimdi şerbetleme zamanı. Kadayıfımızın üzerine şerbetimizi güzelce gezdiriyoruz. Ve kadayıfımız hazır. Gerçekten şu anki o duyduğum kokuyu sizlerin de duymasını çok isterdim. Hemen kalkın ve deneyin bence. Çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Deneyen herkese ben şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın ve lezzetle kalın.